Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Şu an integralde kazanım testi, belirsiz integralde kazanım testi 3'ün çözümlerini yapıyorum. Şimdi birinci sorudan itibaren başlıyorum. Şimdi burada dikkat edersen x üzeri 5 artı x küp bölü x gibi bir ifade var. Yani bölüm şeklinde bir fonksiyon var. İntegralde şöyle bir kural yok. Yani türevdeki gibi bölüm olunca ayrı bir integral alacakmışsın gibi bir durum yok. Yani bölümün türevi çarpımın türevi vardı ya, integralde böyle bir şey yok. Böyle biliyorsan böyle onları sadeleştir. Şimdi dikkat edersen biz bunları ayrı ayrı yazabiliriz. İntegral x üzeri 5 bölü x artı x küp bölü x şeklinde yazıp daha sonra ne yapacağım? Bunların integralini alacağım. İntegral x üzeri 5 ile gitti, sadeleşti. X üzeri 4 oldu. Artı x küp ile x gitti. X kare oldu. Daha sonra bunun integralini alacağız. Nasıldı? Üstünü bir arttırıp arttırdığımız sayıya bölüyorduk. O zaman x üzeri 4 bir arttırdım. X üzeri 5, x üzeri 5 bölü 5 artı x kareyi bir arttırırsam x küp olur. X küp bölü 3 olur burası. Ondan sonra da artı c diyoruz. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Cevaba bakıyorum. O zaman C seçeneği geldi. B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, gelelim ikinci soruya. İntegralin eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi arkadaşım burada çarpım şeklinde olduğu zaman burada da çarpımın integrali diye bir kavram söz konusu değildir. Bunları çarpacağız. Daha sonra ayrı ayrı toplayabiliriz. Yani bu ikisini aynı integral altında yazabilirim. Bak şimdi ilk önce x ile x eksi 1'i çarpıyorum. Çarptığım zaman x ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi x. Şimdi buraya bir dx yazalım. Artı integral x artı 1 var burada. X artı 1 daha sonra bir daha dx yazalım. Bak ne yapabiliriz biliyor musun? Bunları da tek integral altında yazabilirim. Yani şöyle integral x kare eksi x artı x artı 1 şeklinde yazabilirim sevgili arkadaşım. Yani iki integrali aynı integral altında birleştirebiliriz. Şimdi burada da dikkat edersen şu bir karalama oldu. Hemen sildim orayı. Tamam. Şimdi şöyle integral dikkat edersen buradaki eksi x ile artı x ne oldu? Birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X kare artı 1 kaldı. Şimdi şöyle bir dx de yazalım buraya. Şimdi integral alacağız. Şu ana kadar gerekli düzenlemeleri yaptık. İntegralini de aldığım zaman x karenin integrali ne oluyordu? X karenin integrali üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölüyordum. Yani o zaman diyeceğim ki x küp bölü 3 artı daha sonra 1'in integrali x'ti. En sonunda artı c yazıyorduk sevgili arkadaşım. Evet, x kareyi üstünü bir arttırdım, arttırdığım sayıya böldüm. Daha sonra 1'in integrali x, daha sonra da artı c yapacağım. Yani x küp bölü x, x küp bölü 3 artı x artı c. A seçeneği geldi buradan cevabımız.
Evet, burada integral 1 bölü x kare artı 1 bölü x küp şeklinde bir ifade var. Burada ne yapacağım? Burada ilk önce şunu yapacağım. İntegral diyeceğim. X üzeri 2'yi ben paydadan yukarıya çıkartırsam x üzeri eksi 2 olur. Artı aynı şekilde 1 bölü x küpü de x üzeri eksi 3 diye yazabilirim. Bak düzenlemeleri yaptım. Hazır hale getirdim. Şimdi integrali alacağım. Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölüyordum. Eksi 2'yi bir arttırırsam x üzeri eksi 1 olur. Arttırdığım sayı eksi 1. Artı eksi 3'ü bir arttırıyorum. X üzeri eksi 2 bölü eksi 2 artı c oldu. Bunu da düzenleyelim. X üzeri eksi 1 demek 1 bölü x demekti. Bak buradaki eksi başa geldi. Eksi 1 bölü x oldu. Eksi 2 başa geldi. Eksi 1 bölü eksi 2 oldu. Yani eksi 1 bölü 2 oldu. Onu düzeltiyorum hemen, pardon. Evet, eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 2 olduğu için 1 bölü x kare oldu. Artı c. O zaman cevabımız buradan şöyle gözlemliyorum. Evet, D seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, dördüncü sorudayız. Şimdi dördüncü soruda önce integral yazıyorum. 4'ü dışarıya alıyorum. Bak burada kök x var. Kök x'i üstü ifade şeklinde yazıyorum. X üzeri 1 bölü 2 diye dx. Daha sonra şimdi bunun x'e göre integralini alacağız. Bak şimdi 4 çarpan olarak dışarıda duruyor. X üzeri 1 bölü 2'nin üstünü bir arttırıyorum. X üzeri 3 bölü 2 oldu. Bir arttırdığım zaman arttırdığım sayıya yani 3 bölü 2'ye bölüyorum. Daha sonra da artı c diyeceğim. X üzeri 1 bölü 2'nin üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Şimdi o zaman şöyle 4 çarpı 3 bölü 2 bölü halinde olduğu için ters çevirip çarpacağım. Çarparsam burası da ne olur? 2 bölü 3 olur. Onu da o şekilde yazalım. Evet, şurası 2, şurası 3. Ters çevirip çarptım. Çarptı x üzeri küp kök karekök içerisinde x küp. Şöyle yazalım. Karekök içerisinde x küp artı c. Tamam mı? Niye karekök içerisinde x küp? X'in kuvveti 3. 1 bölü 2 de kök demek. Yani karekök demek. Onun için bu şekilde yazdım. Şimdi çarpalım. Çarptığım zaman burası 8 bölü 3 oldu. Daha sonra bu ifade ne biliyor musun? Mesela karekök içerisinde x küp ne demek? Bu şu demek. Karekök içerisinde x kare çarpı x demek. Bu karesi olduğu için dışarıya çıkar. X kök x olarak durur. Onun için oraya da x kök x olarak yazacağım. Artı c 8 bölü 3 x kök x. Evet, cevap buradan A seçeneği geldi. Evet, 5. soruda şimdi arkadaşım burada ifadesinin eşitini soruyor. İntegral alırken şöyle bunları çarpacağız. 4x ile x kareyi çarpıyorum. Burada bir 4x küp oldu.
Daha sonra 4x ile 1'i çarpıyorum. Artı 4x oldu. Tekrar bunu parantez içinde yazıp daha sonra dx diyeceğim. Şimdi bunun integralini alacağız. 4x küpün integrali şöyledir. Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya böldüğüm zaman hani 3 vardı ya orada. 3'ü arttırırsam ne oluyor? 4 oluyor. Bölü arttırdığım sayı artı 4x'te x'in üzerinde 1 vardı. Üstünü bir arttırdım, arttırdığım sayıya böldüm. Artı c dedim. Şimdi şu 4'ler gitti. Şu 4'te de 2 gitti. Burada 2 kaldı. O zaman şöyle oluyor. X üzeri 4 artı 2x kare artı c oluyor. Buradan da cevap C seçeneği geldi. Evet, 6. sorudayız. Şimdi burada öncelikle bizim çarpanlara ayırıp sadeleşme varsa sadeleştirme yapabilmemiz gerekiyor. Mutlaka bu tarz soruları çözerken bunu yapacağız sevgili arkadaşım. Onun için integral yazıyorum. Bak şimdi üst tarafta 4 parantezini alır mısın? 4 parantezinde x kare eksi 4 olacaktır. Bölü alt tarafta da ne var? X eksi 2 var. Daha sonra dx dedim. Şimdi tekrar yazıyorum. 4 çarpı, hatta bu 4'ü ne yapabiliriz biliyor musun? Dışarıya alabiliriz. Şimdi bu 4'ü şuraya dışarıya alalım. Çarpı x kare eksi 4 ya, onu da çarpanlara ayıralım. X eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde çarpanlara ayıralım. Bölü x eksi 2 var burada. Daha sonra çarpı dx var. Evet, gördüğün gibi x eksi 2'ler gitti. Şimdi kalan şu integral ne kaldı? X artı 2'nin integrali kaldı. Dışarıda da ne var? Dx var. Şimdi x artı 2'nin integralini alıyoruz. O zaman 4 çarpı üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. X kare bölü 2 dedim. Artı, tabi bu 4 dışarıda. X'in integrali x kare bölü 2. 2'nin integrali de 2x. Daha sonra da artı c yazacağım. Şöyle çarpalım. 4 ile bunu çarptım. Şöyle. 4x kare bölü 2'den 2x kare geldi. 4 ile 2'yi çarptım. 8x geldi. Artı bunu da sabit c diyoruz arkadaşım. Yani orada 4c olmuş, c olmuş. Onun hiçbir anlamı yok. Onun için cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, 7. soru. İntegral x artı 2'nin parantez karesi dx diyor. Bunun integralinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tarz sorularda aslında ilerleyen zamanlarda bir değişken değiştirme yöntemi göreceğiz. Oradan çözebiliriz. Ama şimdi bildiklerimizle şöyle çözebiliriz. Şimdi ben bunu açıyorum önce. Açtığım zaman birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x. Artı ikincinin karesi 4. Bunun integralini alacağız, tamam mı? Dx diyelim. Şimdi x'in x karenin integrali x küp bölü 3. Bunu yazdım. Artı x karenin integralini aldım. Şimdi 4 var. 4 çarpı x kare bölü 2 yapıyor burası. Artı 4x yapıyor. Bir de neyimiz var? Artı c'miz var integral aldıktan sonra. Şimdi o zaman burası x küp bölü 3 oldu. X küp bölü 3. Daha sonra 4x karenin bu ikisiyle sadeleştirdiğim zaman artı 2x kare kaldı burada. Artı evet 4x var. Artı c var. Sabit sayı. Bu şekilde düşünebilirsin sevgili arkadaşım.
Şimdi burada dikkat edersen hani böyle bir şık yok. Tamam mı? Ne yapacağım? O zaman paydaları eşitleyelim. Hepsini 3 ile çarpalım. 3 ile çarptığım zaman x küp artı yukarısı 3 ile çarpıyoruz değil mi? 6x kare oldu. 6x kare, evet. 6x kare, tamam, yazalım. Artı 12x oldu burası. Artı 3c. Yine ben oraya c yazacağım. Şimdi bu binom açılımında x artı 2'nin parantez kuvvetinin küpüdür arkadaşım. Birincinin küpü x küp artı 3 çarpı birincinin karesi ikinci. Yani 3x kare çarpı 2 artı tekrar 3 çarpı ikincinin karesi çarpı birinci. Yani ikincinin karesi çarpı birinci artı 2'nin küpü 8 ama burada c yazabiliriz sabit sayı yerine. Aslında bu x artı 2'nin küpü demek. Onun için cevap buradan ne geliyor? B seçeneği geliyor. Ama tekrar ediyorum, yani burada kesinlikle şu küp açılımını bilmek gerekiyor. Bu birinci madde. Yani bunun bu ifadeye eşit olduğunu bilmek gerekiyor. İkinci bir madde de biz bunu değişken değiştirme yöntemiyle yapabiliriz. Oradan çok daha kolay geliyor. Çok kısa bir şekilde değinmek istiyorum burada. Şimdi bu sorularda şöyle yapıyoruz, tamam mı? X artı 2 eşittir u diyoruz. Bunun türevini aldığımda, yani diferansiyelini aldığım zaman dx eşittir du olur. Yani x artı 2'nin diferansiyelini alıyorum. O zaman integral şuna dönüştü. Bak, değişken değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. X artı 2 gördüğüm yere u yazacağım. Burası oldu u kare çarpı. O zaman dx gördüğüm yere du yazacağım. Buraya da du yazdım. Şimdi al integralini u küp bölü 3 artı c. Peki u neydi arkadaşım? X artı 2 idi. O zaman x artı 2'nin küpü bölü 3 artı c ifadesini bulabiliriz. O da zaten B seçeneğinde geliyordu. Tekrar ediyorum. İleride değişken değiştirme yöntemi gördüğümüz zaman bu gibi soruları daha böyle detaylı farklı şekilde çözeceğiz. Evet, 8. soru. Burada x kare çarpı denilen bir ifade var. İşte o x kareyi teker teker bunlara dağıtacağım arkadaşım. Dağıttıktan sonra integral alabiliriz. Şimdi integral x kare ile 1 bölü x kareyi çarptım, 1 geldi. Artı x kare ile 4x'i çarptım, 4x küp geldi. Artı x kare ile 3'ü çarptım, artı 3x kare oldu. Daha sonra bunları parantez içerisinde yazıp daha sonra dx diyeceğim. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Şimdi büyük olanı başa yazalım. 4x küp artı 3x kare. Daha sonra artı 1 oldu. Buraya da dx yazıyorum. Sonra ne yapıyoruz? Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölüyoruz. Yani 4 çarpı x küpün üstünü bir arttırdım. X üzeri 4, x üzeri 4 bölü 4 artı 3 çarpı x kare, x karenin üstü 3 oldu. Bölü 3 geldi. Artı 1 çarpı x geldi. Artı c geldi. O zaman şu 4'ler gitti. X üzeri 4. Şu 3'ler gitti. X üzeri 4, şunu artı yapalım. X üzeri 4 artı x küp artı 1x artı c. Bu şekilde bir sonucumuz olması lazım sevgili arkadaşım. Bakıyorum 1x artı c. Evet. Cevap buradan E seçeneği geldi. Evet, 9. soruda gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonunu tanımlamış. Buna göre diferansiyel fx nedir diyor. Arkadaşım burada diferansiyel fx'i bulurken bak gelip yerine yazıyorum. D fx. Fx yerine ne yazacağım? X kare yazacağım. Dx kareyi soruyor bize. Hatırla ne demiştik? İlk föyde kafanı şişirmiştik böyle. İntegral d integrale girmeden önce d neydi? Diferansiyeldi. Diferansiyeli görünce türevini al dx yaz. Onun için türevini alıyoruz. 2x çarpı dx diyoruz. 2x çarpı dx. Bu kadar, başka bir şey yok. Cevap buradan B seçeneği geldi. Evet arkadaşım burada 10. soruda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun diferansiyelinin karşılığını vermiş bize, tamam mı? Ben şöyle yazmak istiyorum. Diferansiyel fx eşittir. Tekrar yazalım onu. 2x çarpı dx. 2x çarpı dx. Diferansiyel ne demekti? Diferansiyel türevini al dx yaz. Yani f'in türevi x çarpı dx eşittir 2x dx. Bunlar birbirine eşitse türevi budur. O zaman fx'in türevi eşittir 2x'miş arkadaşım. O zaman bunun integralini bulursam, integralini alırsam o zaman ne yaparız? İşte biz fx fonksiyonunu bulabiliriz. Bak şimdi ben biraz detay anlatayım sana. Türev ne demek? Türev d bölü dx demek. D bölü dx fx eşittir neydi arkadaşım? 2x'ti. O zaman ben ne yapıyorum biliyor musun şimdi? Tamam, buradan basit düşünebiliriz yani. Az önce bulduk ya fx'in türevi 2x. Neyin türevi 2xx deyip oradan işaretleyebiliriz ama ben biraz daha böyle karmaşık yapıda anlatmak istiyorum. Mantığı otursun diye. Türevi 2x olan bir fonksiyondan bahsediyoruz. Türevi 2x'miş. Kendisini bulacağız. İşte türevle integral birbirinin tersi olduğu için her tarafın böyle x'e göre integralini alıyorum. X'e göre integralini alıyorum. Şimdi x'e göre integralini aldığım için şu dx dx'i götürüyordu. D ile de x gidiyordu. İşte burada fx artı c kalıyor aslında. Karşı tarafta da 2x'in integralini alırsam 2 çarpı x kare bölü 2 artı c oluyor. O zaman şöyle düşün. Bunlar gitti. Bir tane c, bu c1 olsun, şu c2 olsun. C'ler farklı. O tarafa atınca o zaman fx ifadesi eşittir. Ne geliyor? X kare artı c2 eksi c1. Ben ona büyük c yazacağım. Onun için x kare artı c. Hocam ne gerek var ya, bu kadar yaptık ama bunlara gerek yok. İşte hangisi olabilir diyormuş bu arada. Artı c dediğim şey artı 3 olsun. Mesela Ceyhan olabilir. Bunlara gerek yok hocam. Bunları niye çözüyoruz, bu kadar uzatıyoruz? Evet tamam. Türevini al dx yaz. Yani demek ki bu f'in türevi x çarpı dx'miş. Ha demek ki türevi 2x'miş. Neyin türevi 2x? İşte C şıkkının türevi 2x deyip de çözebiliriz. Ama ben burada bir şeyler anlatmak istedim size.
Evet, gelelim 11. soruya. Ne yapıyorduk böyle sorularda? Diferansiyelin d'si ile türevin diferansiyelin d'si ile integralin işareti birbirini götürüyordu. Geriye sadece ne kaldı arkadaşım? X küp eksi x kaldı. Tabii dışarıda integral olduğu için artı c'yi eklememiz lazım. Onun için cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, 12. sorudayız. Bu tarz sorularda bu ifadenin eşitini soruyor. D ile integral işareti dx ile buradaki integralin dx'i gitti. Geriye ne kaldı? Geriye sadece x küp artı x kaldı. Bak bunda artı c yazmıyorum. Çünkü en başta türevle başladık. Biz türevle başladığım için c'yi yok ediyor. O zaman x küp artı x olacak. A seçeneği gelecek cevap.